Evet dostlar, ne yapıyoruz? Rise Online grup zindanları, gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar ilk önce buradan hemen aynamızdan Ditvalle'ye geçiyoruz. D V'ye geçtik. Daha sonra macera, zindanlar, grup zindanı, Dragon's Lair. Eşleş. Tamam de. Bak altı kişi var. iki kişi daha gelsin. Hemen başlayacak. Bu arada macera, zindanlar diyelim. Grup zindanı. Kalep doksan levelde izin veriyor girmemize. Bilginiz olsun. Burada itemler tabi daha değişik. Bakın burada beltler filan uçuyor. Bizim gireceğimiz zindanda altmış üç levelde başlıyor. Bilginiz olsun. Zırhlar, işte yüzükler, yine takılar var. yedi kişi oldu bu arada. Sabahleyin veya öğlenleyin giren arkadaşlar daha çok uzun bekleyebilir. Akşam saatlerinde yoğunluk var. Hemen girersiniz. Veya burada bakın yazıyorlar leveli yüksek olan arkadaşlar. İşte canavarları kesmek istemeyen arkadaşlar hemen burada grup oluşturup birlikte giriyorlar. sekiz kişi. Bilginiz olsun. Böyle de yapabilirsiniz grup oluşturup. Çünkü bir önceki solo zindan videosunda bir arkadaşımız ya giremiyoruz filan demiş. Acaba bizde mi sıkıntı var? Hayır, sende sıkıntı yok. Gündüz olduğu için çok giren yok Dungeon'a. Akşamleyin daha çok ilgi var. Sabah çok beklersin. Bilgin olsun artık şansına. Nasıl kalabalık denk gelirse belki grup denk gelir. Sabahın beşinde girersin. Şimdi sekiz olur. Hemen gireriz zaten. Okumuzu yayımızı unutmayalım. Potumuzu. Evet, sayıyı tamamladık. sekizde sekiz. Hemen giriyoruz. Yaklaşık yedi dakika geçti. Yani gündüz deneyen açıkçası giremeyebilir. Biraz şans. Şu anda bile çok bekledi yedi dakika. Ben normalde saat dokuzda giriyordum akşamleyin. Hemen giriyordum ama ilk yaratıklar şöyle uçan yaratıklar. Bunları hemen kesiyoruz. Yalnız bunlar kaçıyor da biraz zor kesiliyor. Kesmeyenler var. Tabi öyle gidiyorlar işte. Maalesef tek girince dostlar böyle kimisi kesmiyor. Önden gidiyor. Kimisi sadece bosslara geliyor. Böyle insanlar var. Bilginiz olsun. Ekiple girerseniz daha iyi olur. Biz şimdi klanda giriyoruz. En az dört kişi beş kişi oluyoruz. üç kişi yabancı oluyor. Onda da artık denk gelirse yapacak bir şey yok abi.
Biz de mi kesmesek dedim ama bu arkadaş da kesmek için gayret ediyor. Hadi gidelim gidiyor ya. Bu grup kesmeden ilerleyecek anlaşılan. Tabi buradaki X P'ler çok fazla. Kesersek daha iyi olur ama video daha iyi olur. Böyle hızlı ilerlemiş olur. Dostlar burada S V'ye falan gerek yok. Atladık. Mouse'la tıklıyorum. Hop diyorum. Hop. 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 Bu kadar. Burası basit. Diğer atlama yeri çok zor. Orada herkes atlayamıyor. Ben de çok zor alıştım. İlk zindanlarımda atlayamıyordum. Relok atıyordum. Hatta düştük. Hop. Bak hızlı koşu olunca atlanmıyor. Daha iyi oldu. Böyle gösterelim. Bakın. Oldukça basit. Aa, işaretleyemedim. Şimdi burası biraz karışık gelebilir. Şöyle söyleyeyim. Sağda ve solda kapılar var. Bu kapılardan geçiyorsun. Sandıklı yaratıklar var. Onları kesiyorsun. İçinden anahtar düşüyor. Daha sonra anahtarları gelip buradan bir tane buraya, bir tane buraya takıyorsun. Buradaki arkadaşlar da F'ye basıyor. Burası yukarı kalkıyor. Bakın şimdi yapacağız. Anahtar var mı bizde? Yok. Orada duran arkadaşta herhalde anahtar var. Anahtarı aldılar.
Evet, iki kişide anahtar var. Bakın bu arkadaşa düşmüş. Bunda da zaten varmış. Şimdi buraya takacak. F'ye basacak. Biz de yukarı kaldıracak. Abi bir anahtarı yerleştiremedin ya. Buradan birisi de F'ye basıyor. Hop yukarıdayız. Şimdi ikinci boss'umuz. Var mı bir şey? Hiçbir şey yok. Şimdi sıra iki kişi vardı ya. Onlar gidip kutusunu alacaklar. Bu iki arkadaş aşağıda kalmıştı. Üçüncüsü de çıktı ama. O niye geldiyse artık. Haydi diğer bölgeye. Bu arada buradan herhangi birisi geçerse kutusunu alamaz. Ben mesela kesildikten sonra buradan geçeyim. Kutuyu alamazlar yani. Bakın sıkıştık. Çok güzel oldu. Dostum burada da kendine S V atıyorsun. Evet abi. Gel böyle. Hopladık. bir, iki, üç. Bak S ile de geri yapıyorum. dört, beş. Atlasınlar. Birbirimize girmeyelim. Hop aşağı atladık. Başaramadık. İlk de olmadı. Şurada geriye geliyorum. Bu taş çok yakın çünkü. Bu kadar. Relog atacağım. iki dakika bekler misiniz demiş. Bekleriz ya. Sıkıntı yok. Çünkü ben de böyle yapıyordum. Alıştım. Hatta hala zor atlıyorum. İnsanın alışması zaman alıyor yani. İlk girdiğinde afallıyorsun. Bu ne ya diyorsun böyle. Diğer arkadaş gelene kadar biz bunları keseceğiz şimdi. Daha sonra o da boss'a yetişir.
Boss'a başladılar ama bir arkadaşı beklemediler. Relok atacaktı. Buga kaldı herhalde karakteri. İnşallah yetişir bakalım. Evet. Heroic Token. Ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Dostum buraya da geliyoruz. Buradan R P R'ini, bankanı görebiliyorsun yine. Tamir et. Gel abi böyle. Ok var mı? Var. Devam. Atlıyorum. Yukarıdan bakıp W'ye basıyorum. Sadece W. Daha sonra şöyle ok tuşlarıyla aşağıda basıyorum. Bak böyle daha da hızlı inmeye başlayacak şimdi. Bu yön tuşlarıyla yukarı aşağı yapınca, bir de W S ile yukarı aşağı yapınca farklı şekilde inip farklı şekilde çıkıyor. Bilginiz olsun. Mesela yön tuşları bu şekilde. W da böyle. Biraz farklı. Hemen buradan da bakın dostum bir, iki, üç, dört tane kapı var. Kırmızıya gidelim şimdi. Buradan bir materyal topluyoruz ve şuradaki dört tane taşa takıyoruz. Bakalım buraya, midye gibi bir şey bu zaten. Mavi tamam demiş. Blue.
Buraya birisi gelmiş ama biz yine de alalım. Oo, kırmızı tamam demiş. O zaman çıkalım kırmızıdan. Mavi kırmızı tamam. Yeşil mi kaldı? Yeşil burada galiba. Moru kırmış. Yani denemiş olmamış. Olmama şansı da var. Bir kişi eksik ilerliyoruz. sekiz kişiydik, yediye düştük. Arkadaş ya girmedi, vazgeçti. Bekledik ama bir şeyler oldu. Karıştı ortalık. Bak şurada. Gerçi bende varmış yeşil, ben görmedim. Dün akşamdan kalmış. Şimdi yeni fark ettim ya. O kadar da çantaya baktık. Yeşilimizi kaptık. Bak W ile ilerliyorum. Yön tuşuyla aşağı bastığımda bu şekilde ilerliyor. Aşağı doğru dalıyor yani. Yeşil şurada. İnşallah tekte olur da bir daha gitmeyiz. Bakalım. Kırıldı. Kırıldı. Ne yaptım be abi? Ben de yeşildeydim. Arkadaş alıp deneyecek bakalım. O da kırdı. O da takamadı. Bir kişi daha deniyor. O da olmazsa ben uçuyorum yeşile. Ben de alayım. Tamamdır. Oo. Evet, buradakileri temizledik. Şimdi son boss'a. Son boss'tan bana dün akşam şöyle göstereyim. Şu yüzüğü atmıştı. yirmi M civarı, on dokuz yirmi M civarı, yirmi bire koydum. on dokuz yirmiye rahat satılır.
Of of. Tek vuruşta dönüyor ya hemen bak. Kaç kaç kaç. Biri gitti mefta. Her an ben de gidebilirim. Sadece para. Bugün de böyle. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar, yirmi iki saniye sonra da çıkar. Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.